YEA mezunlarıyla Kariyer Sohbetleri programımızın bugünkü konuğu İbrahim Öztürk. İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün öğrencilerin kariyer gelişimiyle ve YEA Akademi'nin bu gelişimdeki rolüyle ilgili bir söyleşi yapacağız. Öncelikle biraz kendinden bahseder misin?
Adım İbrahim, soyadım Öztürk. 21 yaşındayım. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyorum. Bilgisayar Mühendisliği bölümü.
YEA Akademi'ye başladığın günlere dönelim. Neden başladın akademiye?
İlk önce aslında çok bir fikrim yoktu akademi hakkında. Instagram'daki reklam aracılığıyla gördüm. Sonra biraz araştırmak istedim. Acaba nedir bu YEA Akademi diye. Çünkü o ara çok bir popülerlik oluştu. Girdim baktım, aynı zamanda sınavla alınması ve 1000 öğrenciyi seçilmesi falan, bunlar cazip geldi yani. Boş bir yer olmadığını fark ettim. Oradan araştırdım kendim, sitenize baktım. Yorumlar araştırdım, onları gördüm. Öylelikle dedim başlayalım beraber. Bakalım bir nasıl bir yermiş. İlk süreç öyle oldu.
Çok iyi yapmışsın. Bugünlere kadar tanışmamıza da vesile oldu.
Evet.
Peki, Instagram reklamlarında gördün.
Hı hı.
Katılmadan önceki beklentilerin nasıldı? Katıldıktan sonraki düşüncelerin nasıl?
İlk önce yani çok böyle biraz ön yargılı yaklaştım. Acaba dedim piyasadaki gibi şeyler mi? Kurslar çünkü biliyorsun çok fazla Instagram'dan her türlü güvenemiyoruz. Baktım böyle işte onu sizi araştırdıktan sonra beklentilerim arttı tabii ki. Özellikle network açısından önde gelen şirketlerin sahipleriyle çünkü görüşmelerimiz oluyordu. Şey tarafına gelirsem beklentilerimi karşıladım mı? Karşıladı çokça. En azından benim kendi ya girişimcilik dersinde e-ticarete başlamamda bayağı bir benim için faydası oldu. O konuda benim bayağı beklentilerimi karşılamış oldu yani.
Akademideki dersleri ve eğitmenleri nasıl buldun? Unutamadığın bir ders oldu mu?
Unutamadığım bir ders girişimcilik dersinde olmuştu. Tam adını hatırlamıyorum ama Amerika'da Silikon Vadisi'nde bir şirketi olan biriydi. Onun özellikle söylediklerinden sonra bu e-ticaret serüvenim aslında daha da böyle cesaretlendim. Unutamadığım ders o olmuştu. Hı?
Teorik eğitimin dışında bir de karşıdaki yöneticinin hikayesini de, hayat hikayesini de öğreniyorsun, dinliyorsun, tecrübelerini de dinliyorsun.
Evet.
Eğitimden sonra kişisel olarak gelişiminde nasıl bir değişiklik oldu?
Özellikle sosyal anlamda daha fazla aktif olmam gerektiğini anladım ama o konuda biraz daha çekingen bir insandım. Biraz da o şeylerimi aşmamı sağladı. Yani daha aktif biri olmam gerektiğini öğrendim. Aynı zamanda yine dışarıda bu işlere girişme konusunda bana bayağı faydası oldu.
Gelecekteki kariyer hedeflerin neler?
İlk önce kendi bölümümde ilerlemek istiyorum. Tabii ki de ilk önce bir iş hayatına atılıp çantamdaki o torbayı bir doldurmak istiyorum. Ondan sonra kendi yazılım şirketimi açıp ülkeye, her genel insanlığa faydalı olacak yazılımlar üretmek olsun. Yani o tarz bir düşüncem var ama ilk önce iş hayatına atılıp bir o heybeyi doldurmam lazım.
YEA Akademi'ye kayıt olmak isteyenlere birkaç tavsiye verir misin?
İlk tavsiyem kesinlikle network olacak. Çok geniş çaplı bir network'ünüz var. İkinci olarak bu özgüven konusunda olsun, bir işe atılacaklarsa o insanların hayat hikayelerini dinlemek çok çok büyük fayda sağlıyor bize. Yani katılmalarını tavsiye ediyorum.
İbrahim, sana güzel sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gelecekteki projelerinde de, iş hayatında da sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Biz YEA Akademi olarak senin iyi haberlerini bekliyor olacağız.
Teşekkürler.
Her zaman da seni burada bekliyoruz.
Çok
Çay kahve içmeye de sohbete de bekliyoruz. İstediğin zaman gelebilirsin.
Teşekkürler.
Seninle tanıştığımız için çok mutluyum.
Ben de çok memnun oldum.